Selam herkese canlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Şimdi kalkan sen
Markete gidiyoruz. Yine bir market vloguyla karşı karşıyasınız. <laughs> Evde eksikler var. Şarkı aç babası, şarkı aç. Poğaça yiyor bir yandan da.
Allah, şarkı mı açayım?
Evde de poğaça yapıyordum. Son tepsinin baktım, son tepsi de pişmiş.
Yağmur geliyor. Sağlam yağmur geliyor. Şimşek çakıyor.
Kapattım. Tepsiyi de içinde bıraktım. Ee, dedik gidelim alışverişimizi yapıp gelelim. Çocuklar da takıldılar yine peşimize.
Ya da bilmiyorum, buraya sele var.
Hmm, buralar ama.
Bu tarafı çakıyor bak, görüyor musun?
Ben buradayım.
Her tarafında.
Alper'le Aytuğ evdeler. Onlar pişirdiğim poğaçaları yemeye başladılar. <laughs> Oturdular. Biz acıktık, sizi bekleyemeyiz dediler.
Ben ceketini bulamamıştım anne.
Dedim siz yiyin. Ha. Askıya asma kızım.
Anne, ablam yarısını
Askıya asmıştım o renkli ceketini.
Tamam.
Nilay'ı oturttursana Aylin. Oturmuyor o da.
Nasıl oluyor?
Niye kızım?
Yan kolda. Ayakta.
Ki
Yok.
Ben uzun giymişim.
anasının kızı belli.
İlaç veririz annem. Eve gidince ilaç vereyim.
Anasının kızı ne olacak?
Aha, anasının kızı. Evet, anasının kızı o.
Ben babamın çocuğu. Sen baba.
<laughs>
Ben babamın çocuğu. Kızlar kızların çocuğu.
Ortasına çakıyor, ortasına çakıyor.
Yola da bu yüzden çıkmadım anne.
Ortada birleştirin bunlar var, bütün yükünü buraya boşaltıyor.
Anne.
Ne Ali?
Yola da bu İsrail'in oradan falan döndük.
Şimşekler mi? Hmm.
Baba sırası İsrail'in ilk başta burada
Baba düşüyor.
Baba düşüyorum diyor.
sıraya gidiyordu. Ondan sonra İsrail'e.
E kızım oturmuyorsun ama sen otursana abin gibi ablan gibi.
Sonra onları yaptı. Gel.
Bu böyle şimdi oturunca etrafı göremiyor fazla. Alıştı ayakta durup etrafa bakmaya.
Gördün mü? Otur otur otur. Polis polis polis. Polis polis. Polis polis. Aa, gezme gidiyorlar. Anne hatırlıyorum bir ara ben abimle gezmiştim.
Ne kızım? Evet, yazındı değil mi? Markete gelmiştiniz galiba abinle beraber.
Şey, buradaki BİM'e girdik biz. Buradaki BİM'e girdik.
Hmm.
Su aldık. Baktık birazcık daha bir şey alalım dedik. Yoktu bir şey, bir tane acı, acılı sos aldık.
Yer var, var, var mı?
Hı, var mı?
Karşıda yer var da.
Abimin önünde var işte.
Bak,
Ne anne?
Arabayı park etmek için baban yer bakıyor da.
Park yeri ya. Araba park yeri.
Aa, şu Tanzüccaciye yenilendi değil mi? Bir gün gelelim buraya.
Bu bu bak bu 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 bu.
O şeyi yıkıldı ya. Tanzüccaciye'nin olduğu bina yıkıldı. Ve azıcık ileriden bir dükkan kiralamışlar. Oraya taşınmışlar.
Ama efendim.
Anne, villalı ev satın alır mısın sen? Villalı ev, evet.
Villa mı? Aman oğlum villa büyük evin büyük işi oluyor ya. <laughs> İki oda evin işini bitiremiyoruz. Yani villayı düşünemiyorum.
Anne, ben biliyorum nasıl yapacağımızı.
Ha.
İçinde satılık ve içinde villalı satılık bir,
Şurası Fazlıca şeye bakalım. Oo, yeni ürünler falan gelmiş. Dükkanı doldurmuşlar.
bir, bir, bir.
Sen dönene kadar inşallah yerine biri <laughs> girmez yani. Gelmiş bile vallahi. Ne oldu oğlum?
Ben açacaktım kapıyı.
Benim kapımı mı açacaktın?
Hayır, seninkini açacak.
<laughs> Niye ki?
O zaman arabaya binerken ben seninkini açacağım.
Tamam.
Ve eve geldiğimizde arabadan sen...
Arabaya, arabaya binsin hemen gelin. Arabaya binsin.
Ay.
Nereye geldin?
Haydi bakayım Yakup. Var gücünle zorla açtın kapıyı. Hemen şuradan tost ekmeğini alayım. Ay tost ekmeği yok diye sabah Aytuğ'a tost yapamadım biliyor musunuz? Al şunu koy Yakup. Tamam al. Herkes sevdiği ekmeği alsın. <laughs>
Tamam koy hele koy. Tamam koy ya.
Koy anneciğim yavaş yavaş Bismillahirrahmanirrahim de.
Şundan koyuyor musun?
Ha evet.
Yeter. Yeter.
Ne o?
Hamburger.
E, gerek yok zaten poğaça yaptım oğlum. Başka? Başka bir şey yok buradan alacağımız.
Şeker herkesin hocam.
Kristal şeker.
Geçti başladı. Geçti başladı.
Abo gitti gitti gitti.
on üç kilo A B C gelmiş. Renkli ve beyazlar şimdi. seksen üç lira.
Ha. Ne kadarmış fiyatı?
üç yüz lira.
Dit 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 dit.
üç yüz.
Gel.
Ama gene renkler ve beyazlar için Ali.
Hmm.
Peros'ta canlı renkler mi diyor? Yok. Bu beyaz ve renkli o.
Sadece bu var. Canlı renkli.
O sadece canlı renkler. Peros nasıl acaba? Hiç kullanmadık Peros. Kaç kilo o? sekiz kilo galiba. Ya renkli ve beyazlar deyince şimdi artıcı oluyor içinde. Renklileri şey yapıyor, almıyorum. Ay ne oluyor ya? Şimdi ayçiçek yağımız şu an var daha. Şey yapmaya gerek yok. Çantaları buraya asmışlar canlar. Çok güzel değil mi?
O, bu, o değil o. Ya, ya bu anne. Ya bu çok güzel ya da
Hmm. Gel hadi. Ayçiçek yağını sonra alırız.
Bunları oraya mı koydun?
Ne bağırıyor?
Tamam.
Hayır, böyle şimdi şey şöyle bak. Ne bağırıyor bu?
Nilay.
Ah. Yakup sen daha iyi bilirsin. Bu ne durumdaydı? Çünkü siz yediğiniz için size soruyorum.
Onda var mı?
Ne?
Şu evde ne durumdaydı?
Var var ondan ya bak.
Var. Bundan yok.
Tamam koy hadi ondan istiyorsan.
Anne acı kraksı vardı.
Yavaş koy, yavaş koy, yavaş.
Ve bundan.
Oraya koy ya. Yavaş koy.
Tamam.
Acı kraksı alacağım da.
Tamam hadi ilerle bakalım.
Var var var.
Gel Nilay.
Elini çek, elini çek.
Buradan alacağım bir şey yok. Gel aşkım.
Acı kraksı aldım.
Oy oy oy. Bu kız da <laughs> arkası kirlenmiş onun. Gel Nilay. Babu.
Aa bu yeni mi geldi?
Koydun mu acı kraks?
Yeni geldi.
Gel kızım.
Nasılmış? Keks.
Kek!
Koy hadi koy.
Gel Nilay.
Çok kek meyveli. Nilay bak burada babu.
Petibör alayım bir. Petibör bisküvi alayım. O az kalmıştı.
Nilay.
Yakup sen Nilay'ın yanından ayrılmasan keşke oğlum.
Evet. Ya bu kendi başına. Ne?
Alper'e şu siyahlardan
Aa bekle diye oraya koy.
Gel bu tarafa. Oraya gitme yok.
alalım iki üç tane.
Arabaya bindireceğiz seni. Onda var da ama şeyde sanki. Dolapta vardı yani.
Bir mi iki mi var? Alper için aldım. Çok da yemiyor ya.
Ha, aferin. Kafanı
Alalım mı?
Ötekilerden de var zaten. Gerek yok almaya.
Anne.
He al onu, ben de seviyorum. Arada canım çekiyor, yiyorum.
koy.
At.
Koy onu da koy. Onu da üç de koy.
Olduğu gibi koy.
Koy tamam koy hadi.
Beslenmelerinize de koyuyorum. Çünkü. Diğer bisküvi falan var.
La la var.
Baba kız.
Babacığım hemen kıvırıyor babacığım.
Bir.
Anası gibi.
Kardiya.
<laughs> Çabuk.
Yanıma gel.
Ay başım döndü.
Of, kuru kayısının iki yüz elli gramı yüz kırk dokuz lira.
Yürürsün kız da ben de şey yaptı gibisin işte.
Hoşaf falan mı?
Hoşaf değil de.
Ay buradan almayız canım. Ha, şeyden alırsın.
Ee, sadece şeyli.
Ne?
Aşure.
Ha.
Fındıklı, cevizli. İncir, kayısı, üzüm.
Cips alabilir miyiz?
Evet.
Onlardan.
Şundan.
Onu şeyden alalım o zaman.
Ketçaplı iki şey mi kızım ya?
Ee, Halktan'dan alırız.
Abimin aldığından alıyorum. Onu ben yemiyorum.
Mayam var mı yok mu bilmiyorum ben. Zaten kaç tane var ki içinde zaten.
Yanıma gelir misin Yakup?
dört, iki, dört, beş tane var.
Yanıma gelir misin? Yanıma gel şuraya.
Zaten bir poğaçaya iki tane kullanıyorum.
Yanımdan ayrılma. Yanımdan ayrılma.
Diğerleri var gibi.
Ha, yeni bir krem şanti alayım bakalım öteki.
Alayım mı? Alayım mı?
Tamam al. Şunu da, şunu da koy.
Ketçaplı alacağım.
Bir dakika, bu hangisi? Dabne. Bu defa Dabne'ninkini alayım. Geçen sefer Dok- Doktor Oetker'in krem şantisi kıvama gelmedi niyeyse. Yani ya, ya o benim aldığım seri bozuk çıktı. Artık bilmiyorum. Ha, bu vanilyalı. Alttaki neymiş? Muzlu herhalde. Muzlu. Ee, şu pudinglerden alayım iki tane. Bugünlerde bayağıdır şey yapmıyorum. Çikolatalı pasta yaparım çocuklara.
Onlar çorba yerine yiyorum. Alayım mı ondan?
Çorba niyetine mi yiyorsun?
Neyi?
Bak şurada üç tane var. Alayım mı?
Al al.
Mayonez, ketçap kullananlar söylesin.
Tamam.
Var.
Bilmiyorum bak. Yanıma gel dedim ben sana.
Sarımsaklı? Sarımsaklı.
Yanıma.
Aile, Aylin'e soruyorum.
Bilmiyorum bilmiyorum. Bilmiyorum bilmiyorum. Olmaz.
Sana değil canım.
Yakup buraya gel yanıma dedim sana.
Aylin'e soruyorum ben.
Yanıma gel dedim.
Baba yürüyorum.
Tam buradan yiyorum.
Ha, bu limon.
Bak burada dur yanımda. Yanımda dur.
Bak ne aldım.
Yok alemde.
Var dedim ya.
Var mı?
Acılı.
Ha, şişe diyordum ya ben.
Tatlı acı olmaz.
Hanginden alayım? Hepsi aynı herhalde değil mi bunların? Şu iki yüz elli gram.
Bunlar limon.
Tam biliyorum. Hepsi aynı iki yüz elli gram. Bunun kolası yok ama.
Kadife tatlısı alalım. Baba kadife tatlısı.
He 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 he.
Anne. Anne.
Tamam, iki tane iki tane
Kolası yok.
Anne kadife tatlısı alabilir miyim?
bundan alıyorum. Başka şişe için alıyorum. Sırf şişe
Ne yani?
Kadife tatlısı alayım.
lazım bana. Ne kadar? Tamam. Al hadi.
Hani otuz alacağım.
Geçen gün. Ay, kocaman kocaman arabalar.
Bunu
Oturamazsın şimdi, oturamazsın.
Şuna bakacaktım ben de. Ne kadar güzel.
Nereye oturacak? Oturacak yer kalmadı ki.
Nilay görmesin. Kaldır.
Nilay bak. İşte alalım. <laughs>
Nilay'ın daha oyuncaklar çok ilgisini çekmiyor. Belki evde çok oyuncak olduğu için olabilir. Bence.
Abla.
Oy annem kalk.
Abla. Çok güzel.
Evet, cümbür. Aldınız mı kadife tatlısı?
Evet.
Tamam. Kahvaltıya.
Buradayız yani.
Rus salatası şunu koy. Bir biraz değişiklik olsun.
Ne yapayım seni kucağımda? Ne yapayım?
Ondan sonra bir de ayran içmiyor artık şimdilik. Devam edebiliriz.
Hadi sür Nilay.
Canım şuradan iki tane şundan alayım. Aylin bunları koy kızım. Bir de sucuk alalım canım. Bak bugün poğaça yaparken şey sucuk yoktu. Ee, şeyleri dilimledim.
Şuradakine dokunacağım, şuradakine dokundum.
Hangisiydi? Dana. Dana mıydı? Neydi? Şu muydu?
Hangisini alıyorsun? Ne alıyorsun sen? Ne?
Dilimlenmiş kalmadı işte. Çok az bir, bir tostluk kaldı. Ondan alalım. Ha, orada. Emin'inki.
Dana.
Hmm.
Tavuk. Olmalı tavuk.
Tamam. Bir de şey alayım ben. O günkü aldığım ne? Hangisiydi Ali?
Ne bileyim ben hangisini aldığını bilmiyorum ki. Emin'inkini mi alayım? Hangisini alayım?
Herhalde Emin'di.
Fıstıklısı var, danası var.
Yok, fıstıklı dana. Bir tane de ondan alayım.
Yetiyor bir tane.
Yetiyor, ben yiyorum sadece, başka kimse yemiyor. Ha, Aytuğ bunu seviyor.
Maytonu sevmiyor ya.
Seviyor. Buna sonradan sevdi bunu.
Nugget'ı.
Evet. Dedi bu küçükten ama bu büyükten şey yapmıyor. Bu küçüğü sevdi sonradan.
Tavuk döneri var mı?
Tamam. Onu bilmiyorum da at bir tane.
Vardı ama üç tane, iki tane vardı.
Yarına biraz fark.
Dolapta vardı.
Ha?
Buzlukta vardı.
Emin misin? Ha?
Buzluğa ben koydum.
Tamam. Yarına ondan yapayım olmazsa ona.
Ne ne?
Ee, başka buradan başka alacağımız bir şey var mı?
Bir daha getireceğim seni, merak etme.
Labne, taze peynir falan hepsi var.
Kadar çıkalım mı?
Çıkacağım. Sütü, dün süt kaç tane almıştın canım?
Yumurta yok herhalde. Üç tane aldım dedim ya.
Yumurta yüz altmış dokuz düşmüş mü yumurtanın fiyatı?
He.
Şeyde ne kadar? Beyza'da.
Bilmiyorum artık on lira aşağısı nerede ya?
He. Tamam. Ee, ha şey alalım. Tuvalet kağıdı evet canım, bir de patates.
Sırf tuvalet kağıdına bak gelin mi?
Hangini alıyorduk canım biz? Şunu muydu? Mutfağımındı değil mi?
Ne?
O değil.
Patates.
He, bundan işte.
Ama yer yok, bir tane al. Difrizde yer yok vallahi. Bir tane al şimdi. Kalk oğlum. Başka ne vardı? İnce çıtır patates. Bunlar mar- marka farkı mı yoksa şey farkı da mı var?
Yok, patatesi biri normal ama ince.
Daha mı ince doğranmış?
Yani kalın doğrama ama ince. Bir arada on lira fark var.
Ha, evet. Tamam. Çıtır tavuk mu? Yapma öyle yavrum. Bak. Şey alalım. Ha?
Tuvalet kağıdına bakıp gelelim.
Tuvalet kağıdı alalım.
Tamam yok kalmadı.
Ee, bezin de bir büyüğünü alalım. Artık bu bez biraz küçük olmaya başladı. Bunu bitiririz. Bir paket büyük büyük paket bez alayım ben. Hat He.
on iki yirmi beş herhalde o zaman.
Bak ben burada duruyorum bak.
Ben de şeye bakıp geliyorum o zaman.
Nereye?
Yukarı.
Yukarıda mı tuvalet kağıtları?
Var mı bakacağım işte bir kampanya oluyordu ya.
Tamam bak gel hadi. Sonra ben çıkacağım yukarı. Canlı renkler. Ha sekiz kilosu ne kadarmış? iki yüz doksan dokuz lira diyor. Canlar ben şimdi almayayım. Peros. Şşt, kız. Al da git hadi al onu. <laughs> Baba dur baba dur. Kaçıyor sanki babası. Bu Peros'un canlı renkler sekiz kiloluk iki yüz doksan dokuz liraymış. Ama ben e, Peros hiç kullanmadım daha önce. Renklilerde, beyazlar için demiyorum. Bakın beyazlar için ben farklı kullanıyorum. Renklilerde nasıl? Renklerinde solma yapıyor mu? Veya e, temiz yıkıyor mu? Kötü mü, kirli mi bırakıyor? Temiz mi yıkıyor? Bana bir bilgi verirseniz bu Peros'la ilgili çok çok mutlu olurum.
Şimdi Nilay'ın bezini bir e, numara büyütüyoruz artık. E, nerede bakalım? on iki yirmi beş alacağız. Ha şu. Alamıyorum. Bu beş numara. on iki yirmi beş. Daha öncesinde e, kaçtı kullandığımız? sekiz on iki mi? Öyle bir şeydi. Artık o biraz yani vücudunu tam kaplıyor ama biraz fazla kaldığında dışa çıkarma olma ihtimali var. Evde daha bir paket yeni açtım. Son paket şu an bir paketi yeni açtım. Ee, o paketi bitirene kadar da belki biraz daha gram gram aldığını düşünürsek yani şu daha rahat olur diye düşünüyorum. Olmadı geceleri bağlarım. Ee, gündüz diğerini kullanırım. Öyle yaparım. Bakayım ıslak mendil falan. Hani nerede ötekiler? Şuradan alacaklarımız da vardı daha ben. Öyle mi? Ha, anlamadım. Pişirme kağıdı alayım. Bundan var. Küçük poşet alayım bir tane. Ötekinden var. Aylin şunları koysana abi. Ne ya? Koy, iyi tut.
Krem, el yüz kremi. Yok el kremi.
Bilek, ha bilek çorabı ama otuz altı otuz dokuz diyor.
Anne el kremi.
Büyüğü yok mu bunların ya?
Bir baksana. Hep böyle olmasını istiyordum. Anne hep böyle benim kremimin olmasını istiyordum.
Ha.
Bak bir el kremi.
Ne gerek var kızım? Evde el kremimiz mi yok?
Ha, hayır ya ben el kremi.
E zaten daha önce de aldık.
Hayır bak ben böyle istiyorum işte, böyle küçük istiyorum.
Yok ya, bu otuz altı otuz dokuzmuş. Küçük olur bu, olmaz.
Krem.
Neyse. Yok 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 koy, almıyorum. Ha ne alacaktım ben? Cam şey şu az kalmıştı galiba.
Anne lütfen olmaz mı ya?
Ya da ben tam da emin değilim.
Ha?
Hayır, hayır koyar mısın? Gerek yok, gerek yok. Bilek çorap bakıyorum da bilek çorap bir yerde bir tane buldum ama o da şey ee, otuz altı ve otuz dokuz numara. Nilay hadi gel. Başka da yok.
Hı, ama yok, bu da şeymiş. Ali şeye geldiğinde şu bilek çoraplar var ya, bak. Ne o?
Üç sene beş liraymış. Buzdolabı poşeti.
Al bakalım, seni annenin yanına getirdim.
Şunlar. Bak bu şey küçükmüş. otuz altı otuz. Bunun büyükleri. Böyle görürsen al. Şu an yok. Bu küçük. Alper'e.
Büyük derken?
Ya otuz dokuz numara diyor bak.
He.
Daha fazla büyüğü yani.
kırk dört kırk iki.
Heh, öyle gördüğünde al. Tamam.
Ya aynen.
Hadi.
Aynen. Liraymış.
Bu mu?
Siyah tohum var mı evde? Siyah. Siyah keten.
Peki. Hiç kokusu öteki bir F'in bir F marka kokusu dışarı vuruyor. Hadi çıkalım.
Gitsin markette kalsın. Bana ne?
Bu ne kadar? Hadi sen kasaya geç canım, hadi.
Anne. Anne.
Bu ne? Bingo Soft ne kadarmış? Yazmıyor. Ali şey aldın mı? Şampuan, saç kremi falan. Şampuan, saç kremi bilmem ne. Onları aldın mı? Burada benim başka alacağım var mı diye bakıyorum da iyice bir.
Çok olsun ya.
Bulaşık makinesi, tabletim var.
Bak.
Tamam.
Yani ne ya?
Hadi gidelim.
Ya. Otuz lira. Nilay geri oturuyor.
Elimdekini de alın.
Önce ben bineceğim.
Hı.
Niye? Nilay bin.
Hadi geçin.
Camı aç. Camı aç.
Al.
Gel.
Geç kızım.
Anne kapım, ah, senin kapını da açayım.
Annem yavaş. Oy oy oy. Teşekkür ederim.
Sen bin, ben geri kapatayım.
Aşkım benim ya. Aferin. Kapat hadi. Tamam hadi sen de geç şimdi. Heh. Ya Allah ya bismillah.
Herkesinkini ben aç. Kapat kapat kapat.
Uh, market işi de bitti.
Eve gidince bunu göstereceğim.
Heh. Tamam. Geç kalırsın kızım. Geç kalma, tamam mı? Girer girmez göster. Neyse şeymiş. otuz lira bir şeymiş ya. Ben de şey yapmadım.
Ne?
elli gram.
O küçük krem vardı ya.
Hep böyle küçük.
Nereye çıkıyor?
Aylin'e özel şey alacağım. Makyaj malzemeleri masası. Kendi şeylerini koyacak.
Tamam. Balkona koyarsın.
<laughs> Volkan'a.
Balkona ve
<laughs> Yani eve almıyorum öyle bir şey diyor babam. Anladın mı?
İstemem bu arada. Hiç gerek yok. Ablama öyle bir şey alırsanız bana o zaman çıkın.
Ay bir tane krem beğendi Aylin de, küçük böyle.
Bak bu yıl e, akülü araba alacaksınız.
Onu aldık.
Ablam öyle bir şey alacaksınız.
Kendisine ayrı.
Akülü araba alacaksınız.
Ha.
Akülü motor alın.
Ha ha tabii.
Bana ne? Ay, bu Hangi şarkıydı anne?
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçlar yapar, rüzgar savurur.